Evet dostlar, bugün sizlerle Age of History 2 Fas serimize kaldığımız yerden sonsuza devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde oldukça fazla fetih yapmıştık ve fetihlerimizle beraber Kuzey Afrika kıtasında iyice söz sahibi olmaya başlamıştık ki olduk da bence, ben öyle düşünüyorum. Kuzey Afrika'nın batı kısmı tamamen Fas devletinden sorumludur bence. Ve daha sonradan ne yapacağız şimdi bu dostlar? Hemen bu bölümde ne yapacağımızı söyleyeyim. Dostlar şu Libya'yı görüyor musunuz, Libya'yı? Libya'yı ortadan kaldıracağız aga. Çünkü Libya'nın 200 binlik bir ekonomisi var. Ve bir dakika, Nijer nerede lan? Tam bir dakika, bir saniye dostlar. Tam Nijer'de kaldırırız gerekirse de Mali ne durumda? Tamam. Çünkü Libya bizim Mısır'la önümüzde olan tek engel. Biz Mısır'da ele geçmeye çalışıyoruz. Bak dostlar, biz Kuzey Afrika tamamen bizim olacak. Kuzey Afrika tamamen bizim olduktan sonra belki, hatta bir şey değil mi? Libya'ya ele geçirdikten sonra belki şu ya da bir dakika bir şey karşılaşma. Aynen aynen. Önce bak dostlar, buldum. Plan şu. Önce Libya'yı görüyor musunuz? Libya'yı ortadan kaldıracağız. Ondan sonra Mısır'la sınır olduğumuz için Mısır'da da ortadan kaldıracağız. Ondan sonra tüm gücümüzü İspanya'ya şey yapıp saldırıp artık İberya Yarımadası'nda tamamen Fas hakimiyeti, Müslümanlar hakimiyeti söz konusu olacak dostlar. Bir zamanların Endülüs Emevi Devleti gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir dakika. 790 bin ekonomi. Ben bir dakika lan, önce şu. Tamam, o zaman 150 bin ordu basmam lazım. Dostlar ben o zaman hemen arka planda ordulara basayım. He. Sen de hemen aşağıdan abone olup video like et, bildirimleri açmayı unutma. Yorumlar kısmına yorumlarını yazmayı unutma aga. Evet dostlar, ben 200 binlik bir ordu bastım ve ben bu orduları hemen hızlı bir şekilde sınırlara dizdim. Bu arada 30 binlik donanmamız deniz üzerinden savunma yapacak dostlar. Hemen ben savaş ilanımı gerçekleştiriyorum. Bak bölümün başında yine savaşa girdik, farkındayım ama yapmak zorundayız bunları. Zaten yatırımları ben birinci bölümden olsa gerek, aynen öyle. Birinci bölümden gerekli yatırımları yapmıştım ve zaten şöyle oluyor dostlar, bakın. Siz bir yerde yatırımları yapıyorsunuz, yatırımları yaptıktan sonra ülke fethedince zaten onun karşılığını da alıyorsunuz. Neyse hemen zaten şimdi bu arada savaşa da girdik ha. Lan bir dakika. Bir dakika. Burada bir karışıklık olmuş gibi de hafif bir. Ya belli başlı yerler biraz karışık. Oo, bir dakika, şuradan şuraya şey yok mu? Şuradan şuraya şey yokmuş. Tamam. O kötü oldu. Ordular biraz istikrarsız ilerleyecek gibi ama hallederiz. Hallederiz aga, sıkıntı yok. Bir dakika, şuradan şuraya var mı peki? Aynen, oradan oraya varmış. O zaman siz oraya birlikte sızın. Aynı şekilde sen de şuraya git bakalım. Biraz şuraya kaysa ordu fena olmaz. Tamam ya, öyle büyük problem yok aga. Şu an için en azından yok öyle bir durum. Seni ikiye böleyim mi ya? Aynen, bir kısmı şuraya bir kısmı şuraya gelsin. Tamamdır dostlar. Şu turumuzu atlayalım. Libya savaşı bizi fazla zorlamayacak gibi ya. Neden öyle hissediyorum. Bakayım yüzde kaçı kalmış? 200 bin. Yo, daha var. 180 binlik ekonomisi var. 200 binlik ekonomisinin yaklaşık daha 10 bin civarı, ya işte 20 bin civarını götürmüş. Daha var. Daha var aga. Hemen böyle dereye görmeden paçaları sıvamamak lazım. Bu arada donanmamız yine dursun ya, ne olur ne olmaz. Belli olmaz bunların işi. Bu arada güneyden de ordularımız ilerlemeye tüm hızıyla devam etsin dostlar. Harika. Bu arada hemen sen de aşağıdan bunu video like bildirimleri açmayı unutma. Bak mutlaka bildirimleri aç ki en son videolardan anında haberdar olabilirsin. Evet, harika. Evet, başkenti düştü Libya'nın.
Hadi bakalım. Bu arada bir şey diyeyim. Nijer'de ortadan kaldırırız muhtemelen ya. Nijer çünkü bizi biraz sınırımızı bozuyor ya. Yani nasıl desem, sınır istikrarını, sınır bütünlüğümüzü bozuyor. O yüzden ortadan kaldırılacak da biraz sana destek. Seni de şöyle yapalım ya. Sen komple şuraya git, o zaman sen de şuraya git. Aynen öyle. Bir dakika. Bir dakika. Sen şöyle ilerle. Tamam, buralarda öyle çok sıkıntılar yok. Şu turdan sonraki ekonomisini merak ediyorum. Ne kadar ekonomisi düşecek acaba? Oo, bitti lan ekonomi. Ekonomi bitti. Şu anki ekonomisi bir dakika. 2582 aga. Evet, Libya Savaşı da burada bitti diyebiliriz bence. Evet. Ya dost artık bitti vallahi, daha biraz şey yapabiliriz. Egomuzu tatmin edebiliriz bence. Bir dakika, şunu şöyle bölelim. O orayı yapmak yok. Tamam, sıkıntı yok. Harika harika. %100'ünü zaten direkt yaptık. Bu arada bir şey diyeyim. Kaç ordu kaybetmişiz? Bir dakika. 13.000'lik, 13.200'lük bir ordu kaybetmişiz. Tamamdır, iyi. Bir dakika lan. Az daha şu şekil talepleri gönderecektim lan. Az daha ha. Bak ben seninle uğraşmak istemiyorum. Bak ultimatum gönderip direkt. Bak beni uğraştırma. Anlatabiliyor muyum? Sen yine şurada yaşamına devam edebilirsin aga. Şu da benim olsun. Küçük toprakta şuradaki toprağı görüyor musunuz dostlar? Orada yaşamına devam edebilirsin sen. Hemen şu ultimatumu yeniden göndereyim. Biraz önce hareket diplomasi puanımız bitmişti dostlar. İnşallah şu an vardır bu arada ya. Şu anda yok. Çünkü neden? Arka planda otomatik asimilasyonlar yapılıyor dostlar. Tamam o zaman. Ha, bitti mi otomatik? Yok, halen daha devam ediyor. Tamam, şimdi yapabilirim. Şu an yeteri kadar diplomasi puanım var. Eyaletleri talep et diyorum hemen ultimatumla. Hiç bazı devlet bak böyle basit devletlerle uğraşmaya gerek yok Age of History'de cidden. Harika. Mantıklı olan hareket. Şimdi dostlar bakayım Mısır'a. Mısır'ın tam tamına 865 binlik bir ekonomisi var. Bizim nüfusumuz kaç oldu? Tamam, nüfus konusunda böyle çok problem yok ama bak bunun güzel nüfusu var. Ben bunu kullanıyorum. Ben buradan hatta İsrail, Ürdün, Suriye diye geçeyim. Buraların toprakları çok değerli. Bu arada Çin var ya, Çin. Halen daha ben Japonya ile ittifak olabilirim bu arada bence. İnanıyorum. Bak bekle be. Ya çok zor gibi gözüküyor ama Tayvan'ı ele geçirsek peki ne olur? Tayvan ne durumdasın sen? Tayvan ele geçirilebilir aga. Tayvan önemli bir güç, yani önemli bir üst noktası haline gelir bize. Doğu Asya'da bak şu Kuzey Batı Afrika'dan Doğu Asya'yı yönettiğimizi düşünsene. Öyle bir şey yaptığımızı düşünsenize. Bir dakika. 13.000, oo, güzel ordular var. Güzel ordular var. Bizim bununla işlerimiz çok iyi. Ordularını görebiliyorum o yüzden. Fena ordular yok. Güzel orduları var aga. Ben buna ama sağlam bir orduyla girmem lazım da ben şu anki şu güçle girebilir miyim? Şu an ondan emin değilim. Bekleyin, şu orduları bir araya getireyim aga ben be. Evet dostlar, tamı tamına 1 milyonluk devasa bir ordu bastım. Ardından ise teknolojik olarak 1.24'lere kadar getirdim. Kaçtı biliyor musunuz? 1.14'lerde miydi? O civarlarda bir şey. O derece düşüktü bizim teknolojimiz. Şimdi ben demiştim ya Mısır'a saldıracağız ya. Mısır işi iptal oldu beyler. Çünkü ben şunu fark ettim. Şu an İspanya ile Romanya savaşından Ha, iyi tamam, alamamış, bir an aldı mı? Savaşta iyi tamam, iyi oldu. Bakın bu adamları öyle bence alabiliriz. Bak bu adamlar 1 milyon yani Mısır geçti İspanya'ya. Bak abi, Mısır İspanya'ya geçti. O yüzden bence İspanya almamız daha mantıklı. Ha bir de İspanya'nın toprakları daha değerli ya. Nüfusu da daha fazla. Bilmiyorum, bence İspanya daha mantıklı bir karar. Umarım siz de bana katılırsınız dostlar. Bu arada yorumlar kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın mutlaka. Elimden gelince okumaya çalışacağım yorumlarınızı. Şuralara bir saniye dostlar. 10'ar binlik ordularımı dizeyim şuraya. Bu bölüm herhalde şu ana kadar giriştiğimiz en büyük savaşı girişeceğiz gibi gözüküyor dostlar. Şimdi bakın bu arada denize de bayağı bir donanma koyacağım. Merak etmeyin, o konuda bir endişeniz olmasın. Bak şuralara bir 60'ar binlik ordular dizeyim mi ya? Şuralara bir 60'ar binlik ordular dizeyim aga. Şöyle 60. 60. Şu 60'ar binlik ordular dizilsin bir bakalım. Şöyle şuraya da. Şuraya da. 60 binlik ordu biraz az mı oldu sanki ya? Bence bunun üstüne ekleme yapılabilir de bekle. Şu adaları da direkt çıkartmak, adaları da aradan çıkarmak istiyorum. Direkt şuralara. Hatta bir şey mi? Şuraya. Bir dakika. Şuraya 20 binlik orduyu koyduğum zaman, hatta 25 binlik orduyu koyuyorum. Şuraya aynı. Şu adaya çıkartma atar. Şuraya bir 10 binlik ordu. Hatta 15 binlik ordu. Ya da bir şey diyeyim, bence şu boğazlara koyalım sadece ya. Aynen öyle. Sadece boğazlara koyalım, yoksa kafamız epey bir karışır. Bak şu boğaza 50 bin ordu koyuyorum boğaza. Cebelitarık boğazına. Şimdi bir dakika. Şuraya da bir 50 binlik koyayım mı? Aynen koyayım. Hatta bir şey mi? Şuradan da çıkartma atmak istiyorum ben. Hatta bir dakika. Şuraya bir ekstra 250 binlik bir birim koymak istiyorum dostlar. Aynen öyle. 250 bin şuralarda da atalım. Şu an ne yapacağımı anlatacağım. Bekleyin. Şu an ben diziyorum orduları. Siz belki bazı yerlere bu ne yapıyor lan diyebilirsiniz. Bekleyin, anlatacağım. Çünkü biraz karışık dağıttım orduları. Benim de bayağı kafam karıştı ama merak etmeyin. Şimdi hep birlikte düzene oturtacağız. Hele bir ordularımız gerekli yerlere ulaşsınlar da be hele. Ondan sonra bak şuraya bence, bak oraya o kadar orduya gerek yok ama şuraya biraz daha yapılabilir. Belli başlı yerlere biraz daha fazla ordular dizeceğiz ki bu savaştaki başarılı olma potansiyelimiz, başarılı olma olasılığımız oldukça artsın. Şuraya gönderebilirim aynen. Şimdi turlarımızı atlayalım, hızlı bir şekilde ordularımızı dizsin. Bakayım bir dakika be. Şimdi şunun en yüksek şeyine bakalım. Ha tamam. Aa bak şurada da var. Bekle be. Bekle şuradaki ordular, hatta bir şey diyeyim mi? Bekle bir saniye aga. Şöyle yapalım. Şuradan ordu basalım hemen 2 dakika. Bas orduya aga bas. Hemen hemen hızlıca. Şuradan da basabilirim. Aynen şuradan da. Şöyle buraların nüfusunu sömürdüm epey ama. Aynen. Bastığım orduları direkt şöyle bir araya getireyim hemen. Şu adalara. Şu 27 binlik ordumuz icabına bakar bence. Yeniden bakayım. Atladığımız bir yer yok değil mi? Aynen atladığımız bir yer yok. Şimdi aga yapacağımız şey hatta bir şeymiş şuralardan bence. Çünkü şuradan bir tık sanki bize sıkıntı çıkaracakmış gibi geliyor. Konuşamadım. Şimdi dostlar yapacağımız şu. Şuralardan kale harekatımızı yapacağız. Şurayı anlamışsınızdır. Şu 25 binlik ordumuz şu adalara çıkartması, bu adaları aradan direkt çıkartacağız. Aynı şekilde güneyden gidecek ordumuz, hatta ordumuz da gitsin de hemen hızlı bir şekilde. Şimdi onun dışında hatta bak ben bir yandan savaşı yani 11 tura geçerken Şuradan şu Afrika kıtasından zaten kara harekatı olacak. Şu 300 binlik ordunun 250 bin kadarını İspanya'nın güneyinden çıkartma atmayı düşünüyorum dostlar. Şuradan bak şuraya ve şuraya iki, hatta bir şey diyeyim mi? Şuraya atacağım ya. Çünkü nasıl olsa şuradaki birimlerimiz hızlı bir şekilde gelir. Şuraya atsam daha mantıklı sanki. Şuradan hızlı bir şekilde yayıp bir an önce İspanya devletini kapitüle etmeye başlıyorum ki bir dakika. 443. Oo, oraya düşürmemiz çok önemli. Oraya düşürmemiz çok önemli. Direkt oraya hatta ordu göndereyim. 150 binlik bir ordu hatta göndereyim oraya. Orası çok kritik, bir dakika. Keşke biraz önce daha fark etseydim. 443 bin, aynen öyle. Bir dakika. Bir dakika aga. 190 bin de şurası, tamam. Şurası bir dakika, şurası değil mi? Aynen şurası. Şuraya biraz önce düşürmemiz lazım aga. Bir dakika. Halledeceğim aga. Şu an hesapta olmayan bir şey oldu dostlar. Baya bir fazlaymış oranın. Yeni fark ettim ben de. Ya aslında daha önce bakmam lazımdı. Benim hatam. Bak şu 100 binlik orduyu da o zaman 50 binlik olarak böl şuraya. Denizde birazcık donanma kalsın. Şuraya şu 150 bin o zaman bir şey diyeyim mi? Şöyle yapacağım. Şunlar şurayı fethettikten sonra şu da o zaman şuraya çıkar. Aynen, tamam. Ben şimdi anlatacağım. Bekleyin. Şu an savaşa girdik mi biz? Bir tur sonra savaşa giriyoruz. Girdik, evet. Şu an İspanya Devleti'yle savaştayız. Hemen bak unutmadan. Şurası değil mi? Aynen 443 binlik yere direkt çıkartmalıyım. Şu adaları aradan çıkartalım bak. Şu adalar direkt aradan çıksa çok güzel olur. Bir dakika, bir dakika. Şu adalar bir olamaz değil mi? Bir mi? Bir kez daha şey yapayım. He, birler. Bu ada birmiş, tamam. Şimdi bir dakika. Şuradan direkt şuradan atalım. Afrika kıtasından direkt İspanya'ya şey yapmaya çalışıyorum dostlar. Atmaya amaçlıyorum. Öyle hedefliyorum. Şuraya da bu arada göndereyim. Aynen öyle. Tamam. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bir dakika. Şuraya bakayım gönderebiliyor muyum? Aa, oraya da ayrı ayrı. Tamam. Şu an aniden savaşa girdik. Farkındayım. Video kaç dakika oldu? 10 dakika olmuş. Tamam. Daha vaktimiz varmış. Yani bu arada şuradan da yapalım. Biraz ani bir savaş oldu. İlan oldu. Biraz kafa karışıklığı olmuş olabilir. Bende de oldu bayağı ama belki hemen halledeceğiz. Halledeceğiz. Şu anlık no problem. Umarım böyle devam eder yani. Bir dakika. Ay, yanlışla tur atladım. Çok çok özür diliyorum. Yanlışla tur atladım. Neyse öyle çok büyük. Orası 214 bin, orayı keşke fark etseydik. Keşke orayı yani. Oraya ele geçsek var ya, bu adamlar orayı yani çok büyük bir geriye düşerlerdi ya. Nasıl desem. Sen direkt şuraya çık. Sen de şuradan direkt şuraya çık bakayım. Aynen sen şöyle gel bakayım. Şuraya. Bütün gücümüzle şuraya saldırıp şuraya düşürmeye başlayacağım. Sen hatta şuraya çık bir bakalım. Hatta bir şey mi? Yok, çıkma. Şu geriden gelen ordumuz gelsin, onunla beraber çık. Siz direkt şuraya denize çıkın. Şu adalardaki orduları direkt şey yapayım. Hatta bir şey mi? Size liman yok mu cidden şurada? Ne kadar vasıfsız. Ya bir şey mi bu? Bu ülkeler çok vasıfsız oynuyor dostlar ya. Bak şuraya da liman inşa edeyim. Şu ada oradan acilen çıkartalım da ordularımızı. Diğer adaları da fethetsinler. Şu gerideki ordularımı da şey yapayım. Bir an önce oraya yapalım ki bak o şeye, eyalete özellikle odaklandım dostlar. Çünkü İspanya'nın finansının büyük kısmı oradan geliyor. Yani bize karşı yeni ordu basmalarını sağlayan yer o eyalet.
Nasıl lan, oradan şey yapılabiliyor muymuş o adalardan? Bir dakika. Hele bir şu. Aynen tam şurası bitti de. Bir dakika. Şuradaki hatta buradayken hazır reklam. Bir dakika. Şuradaki şeyleri yapalım aga. Bir dakika. Şu gerideki orduları şey yapalım. Tamamdır. Sen de hatta bir şey mi? Şurada biraz az ordu olmuş sanki. Sen şöyle ilerle bakayım. Senin bir kısmın hatta bir kısmın gitsin de bir kısmın da şuraya yardıma gitsin. Tamam, sen de şuradan ilerle bakayım. Şuradan birazcık deniyoruz da dostlar. Şuradaki ordu sayılarımız birazcık sanki azaldı gibi. Neyse şurası hızlıca bitir umarım. Şu an yüzde kaçı nereye geliyor? %18'de. Yani adalardan çıktı bu arada. Bir şey diyeyim mi? Bir dakika. Şuradan şuraya direkt geçiyorsa tamam, direkt şuradan saldıralım. Sen o zaman direkt şuraya çık. Tamam, oradan oraya direkt geçiliyormuş dostlar. 33 binlik ordumuz tamam. 33 binlik ordumuz da çıksın bakalım lan şuraya. Aynen. Umarım bir çıkartma girişiminde bulunmaz İspanya devleti. 33 binlik. Şu an sağlam saldırıları var bu arada. Bu arada bir şey mi? Bayağı bir donanmamızı kaybettik ha. Sağlam bir donanmamızı kaybettik aga, onu da söyleyeyim ben bir. O iyi, tamam, şuraya çıktığımız yolda. Şimdi bir an önce şu güneyin ele geçip artık şu Cebeli Tarık Boğazı tamamen Fas devletinin hegemonyası, hakimiyeti ve kontrolü altına girsin istiyorum. Madrid'e bu tur girebilir miyiz acaba? Göreceğiz. Madrid'e umarım bu tur girebiliriz. Girdiğimiz takdirde bayağı bir yaşarız aga. Yani başkentin düşmesi onlar için bayağı büyük bir moral kaybı olur. Bak şurada 17 binlik. Şuralarda bir ordumuz kalsın da ne olur ne olmaz aga. Bölelim orduları hatta bir dakika. Bir kısmı gitsin, bir kısmı kalsın, tamam. Gerilerde ne olur ne olmaz ordular da bırakıyorum dostlar. Bu arada bir şey diyeyim mi? Şuradaki iş ne oldu? Şuradaki iş ne oldu bir dakika. Nerede lan şey? Heh. Şu ordu, şu adadaki şeyler o zaman aynen direkt siz şuradan çıkın, bir daha uğraştırmayın beni komut için. Şu ordumuza geldiği zaman şuraya çıkartma atacağım. Da ama orada donanma da bayağı bir donanma kaybettik ya. Oo, orası çok kötü oldu. Şurası çok sıkıntı. Madrid düştü, evet, onların başkenti İspanya devletinin başkentini düşürebildik. Harika. Nasıl ha? Şuraya bir, ama orası öyle olmaz. Aynen şöyle yapalım. Şöyle yapacağım abi. Şu geriden bir çıkartma girişimi gelecek galiba. Hatta bir şey diyeyim mi? Şöyle yapacağım. Asker al diyeceğim. Bir dakika. Asker alma diyeceğim. Aynen şuradan direkt sen denize çık. O donanmayı hallet. Şimdi sen de şuradan ilerle. Cebeli Tarık Boğazı şu an bizim, yani yüzde çoğu bizim elimize geçti, öyle diyeyim. Kontrolün çoğu şu an bizim elimizde. Sen şöyle şuraya git de. Sen şuraya saldır. Şu ordumuzu biraz böleceğiz aga. İyi tamam, Allah'tan. Oğlum şurası çok güzelmiş lan, her tarafa sınırı var. O bizim için bayağı bir avantaj oldu. Bir dakika şunu şey yapacağız. Tamamdır. Bu mesela şu toprak karşı rakibin elinde olsaydı bizim için bayağı kötü olurdu. Neyse aga, şimdi şu başkent bizde değil mi? Aynen tamam. Başkenti düşürdük ki onlar için bayağı moral kaybı oldu. Şuradan ilerlemelerimize devam edelim. Hemen hızlı bir şekilde doğuya doğru ilerleyelim. Şu an İspanya devleti iyice sıkışıyor. Şöyle göstereyim bir nereye. Şimdi işte nasıl pozisyonda olduklarını net şekilde görün. Şu an %45 nereye geçtik? Çoğu bizim elimizde. Şurası düştüğü an yüzdeliği bayağı bir artacak bu arada, değil mi ben size? Tamam, oraları hallederiz. Evet harika. O gelen donanmayı etkisiz hale getirdik. Herhangi bir çıkartma girişiminde bulunmadan önce. Bak şu işaret 7'yi bir an önce kapatalım. 12.000 3940 tamam. Oradaki ordular ezberim, 88.000'lik bir ordu var. Düştü. Ciddi misin sen?
Çok iyi lan. Düşürdük 246 bine 200. Çok fena ordu kaybetmişiz ama. Vallahi aga şu an o bir dakika bak. Oraya alacağım, bekle. Orayı bir öğreneyim bir. Çok kritik çünkü 387 bin, tamam. Şurası değil mi? 380, aynen öyle, tamamdır. Şurayı alayım da be. Şuraları alayım. Şöyle yapacağım ben o zaman. Şöyle İspanya devletine. Şöyle şuralardan biraz kısalım aga. Ben biraz daha şöyle yapacağım. Güzel de bir sınır olsun istiyorum. Ya ikinci bir savaşta alırız. Onu dert etmeyelim ama yine de güzel bir sınırla kapatalım istiyorum şu işi dostlar. Şuraları alalım da. Şöyle yapmamız gerekecek. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle bir dakika yapalım. Şöyle iyi, tamam. Hatta şunu da şöyle yapalım. Şu şekil bence iyi. Şöyle şöyle dedim ama siz anlamışsınızdır. Bakayım bu arada adalarda aldık değil mi? İyi, adalarımız bu arada okyanustaki hakimiyetimiz gittikçe artıyor. Şu an Avrupa kıtasına an itibariyle ayağımızı net bir şekilde sağlam şekilde bas bu arada bir dakika. Ya 190 binlik. 190 binlik bizde kalacaktı aga. Çok kötü oldu onu kaybetmemiz. Neyse beyler, o zaman ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bence gayet güzel bir videoydu. Bayağı bir sınırlarımızı genişlettik. Bak birinci videoda yaptığım şu ekonomik yatırımlar var ya, bize hala da savaşma imkanı veriyor. Ki artık adam akıllı ekonomik yatırım yapmamıza gerek yok. Ciddi bir ekonomiye ulaştık çünkü. Neyse, beni tekrardan buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoları bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.